Türkiye'deki anayasal süreçte Alevilerin yok sayılmasıyla ilgili İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi'nin başlatmış olduğu Londra'nın Manor House bölgesindeki eylem çadırının bugün yirmi dördüncü günü. İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi'nin Türkiye'deki anayasal sürecini protesto etmek amacıyla Londra'da başlattığı süresiz çadır eylemi bugün yirmi dördüncü günü. İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi'nin yeni anayasa çalışmaları kapsamında Alevilerin bu sürecin dışında tutulmasını protesto etmek amacıyla Kuzey Londra'nın Manor House bölgesinde Türkiye'de Alevisiz bir anayasaya hayır adı altında başlattığı çadır eylemi büyük ilgi görüyor. Başta Avrupa olmak üzere Türkiye'de büyük ses getiren çadır eylemini her gün yüzlerce kişi ziyaret ediyor. Özellikle sosyal medya, T V ve gazetelerde geniş yer alan eylemi İngilizler, İngiliz siyasetçiler, basın mensupları, Londra'da yaşayan etnik toplumlardan vatandaşlar, İngiltere'de faaliyet gösteren cemevleri, demokratik kitle örgütleri, köy yöre dernekleri, sivil toplum örgütleri, akademisyenler, iş adamları, Türkiye'den sanatçılar, politikacılar ve gazeteciler ziyaret ediyor. İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi Başkanı İsrafil Erbil, eylemimizi Türkiye Anayasa Komisyonu dahil duymayan kalmadı. A K P başta olmak üzere tüm çevreler Alevileri bu süreçte yeni anayasada görünmez olmayacağını, yok sayılmayacağını bir kez daha hatırladı dedi. Başkan Erbil, tüm çevrelerle birlikte farklılıklarında Alevi hassasiyeti, fikri, görüşü alınmadan Aleviler yok sayılacak, görünmezlikten gelinerek yazılacak olan bir anayasaya antidemokratik, eksik, eşitsiz ve zorba bir anayasa olacaktır dedi. yirmi Nisan'da başlattıkları süresiz çadır eyleminin önümüzdeki günlerde de devam edeceğini belirten Cemevi Başkanı Erbil, eylemine destek veren, oluşturulmak istenen toplumsal bilince katkıda bulunan herkese teşekkür ederiz dedi.